İleri teknoloji, yüksek katma değerli üretim, üniversite sanayi işbirliği, sürdürülebilir ihracat ve yüksek rekabet gücü ile tasarımdan üretime TET ARGE Proje Pazarı. Elektrik, elektronik ve bilişim alanındaki Türkiye'nin ilk ARGE Proje Pazarı unvanına sahip olan TET ARGE Proje Pazarı, Haliç Kongre Merkezi'nde yirmi beş Mayıs iki bin on ikide gerçekleşmiştir. Proje Baharı ismiyle de bilinen proje pazarında üniversiteler, teknoparklar, girişimciler ve sanayiciler, Türkiye ekonomisine katma değer sağlayacak farklı kategorilerdeki projeleriyle ortak bir platformda bir araya gelmiştir. Danışma kurulunda sektörün önde gelenlerinin yer aldığı proje pazarında toplam iki yüz on yedi proje başvurusu gerçekleşmiş, yapılan değerlendirme sonunda yüz on bir proje etkinlikte sergilenmeye hak kazanmıştır. Düzenlenen panellerde ticarileşebilen ARGE projeleri ve üniversite sanayi işbirliği, fikri mülkiyet hakları ve melek yatırımları ve destek mekanizmaları konuları işlenmiştir. Paneller sonrası dünyada otorite olarak kabul edilen fütürist, bilim adamı ve yazar Michio Kaku, Geleceğin Dünyası, İnsan Teknoloji Bilgi konulu konferans vermiştir. Bilgi ve iletişim teknolojisi uygulamaları, çevre ve enerji verimliliği uygulamaları, enerji üretim, iletim ve dağıtımına yönelik uygulamalar, mikro elektromekanik sistem uygulamaları, nanoteknoloji uygulamaları kategorilerinde üstün başarı ödülleri verilmiş olup bu ödülleri kazananların arasında da TET ARGE Proje Pazarı'nın en başarılı üç projesi seçilmiştir. Seda Köksal ve Sevda Köksal, yenilenebilir enerji kaynağı yakıt pili projesiyle elli bin T L'lik birincilik ödülünü, Mobisense, çok amaçlı portatif biyomoleküler analiz cihazı ile Burak Türker, Selim Sülek, Okan Öner Ekiz, Nihat Serkan Karayalçın, Hasan Güner ve Aykutlu Dana otuz bin T L'lik ikincilik ödülünü, sanal gerçekliğe dayalı üç D P E X projesiyle de Fatih Şahin ve Sisoft Sağlık Bilgi Sistemleri yirmi bin T L'lik üçüncülük ödülünü almaya hak kazanmışlardır. TET ARGE Proje Pazarı, iki bin yirmi üç yılında kırk beş milyar dolar ihracat hedefleyen elektrik, elektronik ve bilişim sektörlerinde sürdürülebilir ihracatın lokomotif gücü olacak.